Arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu akşam Hale Hanım e, bir şeyler yapacak. Bir soralım. Hale Hanım, bu akşam ne var? Ne yapıyor?
Kakaolu kek.
Kakaolu kek.
Evet. Şimdi üç, üç yumurtamız var.
Şöyle şöyle arkadaşlar.
Şekerimizi de katıyoruz. Bunları güzelce çırpıyoruz. İyice birbirine girsin ki hamur güzel kabarsın.
Şöyle arkadaşlar. Bu şeker eriyene kadar mı çırpıyorsunuz yoksa?
Evet. Beyaz olacak bu şey, yumurta beyazını çıkarsın.
Evet arkadaşlar.
Aslında bunu mikserle çırpacaksın ama mikserimiz olmadığı için biz çırpıcıyla yapıyoruz.
Arkadaşlar biz yeni olduğumuz için işte şöyle <clears throat> kimi zaman yemek, kimi zaman parkta, kimi zaman böyle hani doğal e, güzellik. Ben bu şekilde yani hani şeyimizi, videolarımızı şey yapıyoruz. Ama inşallah ileride.
Artık yağımızı katıyorum.
Evet arkadaşlar, yağımızı ilave ettik.
Yoğurdumuzu katıyoruz. Bir bardak. Bunları bir kere daha karıştıralım. Şimdi unumuzu ilave edeceğiz.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz.
Unumuzu karıştırmadan kabartma tozlarımızı atalım.
İki su bardağı un atıyorsunuz değil mi abi?
İki koydum da kıvamına bakacağım.
Ha, kıvamına göre ekleme ekleyebilirsiniz.
Evet, ekleyebilirim. Kabartma tozumuz, vanilyamız. Karıştırıyoruz.
Şöyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Daha ekleyelim un. Bir su bardağı kadar da.
Normal akıcı hale gelene kadar yani şey yapıyorsunuz.
Evet. Nasıl koyalım da. Çok şey olmadan. Hı. Tam iyi gelir şimdi.
İki buçuk bardağı su olmuş oluyor o zaman.
İki buçuk su bardağı. Evet.
Ben de çayımızı hazırlayayım.
Çayımız da ocakta arkadaşlar.
Bir dakika,
Arkadaşlar Can Dostlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Tepsimizi yağlayalım. Tepsimizi
Evet arkadaşlar.
azıcık da yağımızı koyalım.
Halim hamuru hazır herhalde.
Hamurumuz hazır. Biz içine bir ceviz katacağız.
Evet. Şöyle arkadaşlar ben size bir göstereyim. Bunu nasıl olması lazım? Onu bir şey gösterebilir miyiz?
Kıvamı.
Yani kıvamı bu şekilde olacak, yani akışkan olacak.
Akışkan. Hı hı. Akışkan.
Evet arkadaşlar.
Tepsimizi de yağlayalım.
Evet, tepsimize de yağımızı koyduk ama ne yağ koyduk onu?
Zeytinyağı.
Zeytinyağı.
Hı hı. Cevizimizi de katalım. Bir kere daha çırpalım.
Şöyle arkadaşlar.
Hı. Tamam, bu şimdi oldu.
Bir şey yapalım. Evet arkadaşlar. Artık tamamen şeyimiz
Bismillah.
koyuyoruz şu şekilde.
Koyduk. Şimdi de kakaomuzu koyacağız.
Evet arkadaşlar.
Kakaomuzu kalan hamurumuzun içine katıyoruz. Hepsi çok gelmesin, az koyalım. Bu bunu koyduğu için biraz da üstüne yoğurt katalım.
Yoğurt değil mi Hale Hanım?
Evet, yoğurt.
E ne kadardır o yoğurt kattığınız yoğurt? Yani bir kaşık, iki kaşık.
İki kaşık. Bunu böyle karıştırıp üzerine koyacağız.
Yok yok. İnşallah kabarır. Bunu koyuyoruz üzerine.
Evet arkadaşlar. Görünüm güzel oldu.
İnşallah. Tamam. Şimdi bir tane çatal alıyoruz. Çatalla bunu böyle
Oo.
yapıyoruz.
Şekil veriyor.
Hı hı.
Bakın arkadaşlar, şu güzelliğe bakın.
Şekil verdi çatalına.
Gerçekten güzel oldu.
Bir de koyalım. Tamam. Bunu şimdi yüz seksen derece ısıttığımız fırına atıyoruz. on beş yirmi dakika.
Evet arkadaşlar.
Şöylesine oldu.
Fırınımızı yolluyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şu şey elini alıver.
Altına. Bismillahirrahmanirrahim. Bir şeye bak istersen.
Şöyle arkadaşlar koyduk fırınımızı. İnşallah ışıkta biraz da. Şöyle inşallah.
Bismillah. on on beş dakika sonra fırının şeyde.
Ne kadar durması lazım bunun? on beş yirmi dakika.
Evet. Fırına göre yani.
Evet arkadaşlar, çayımız da hazır. Şöyle kaynıyor. Şöyle. Hali fırına bakalım mı?
Yok. yirmi dakika açılmaz o.
Açma. Sonra alacağım.
Evet arkadaşlar.
Tepsiye çek.
Kekimiz kabarmaya başlamış.
Kekimize şöyle bir bakalım. Oo.
Az kalmış zaten.
Şöyle bakın arkadaşlar. Göstereyim ben size iyice. Az kalmış.
Çayımızı da demle kapatıyoruz.
Çevirmek ister.
Evet. Arkadaşlar kekimizi
Kekimizi açıyoruz.
kekimizi alıyoruz fırından. Oo. Bakın arkadaşlar. Şu dalgalanmaya bakın. Halen eline sağlık.
Afiyet olsun.
Gerçekten güzel olmuş.
Yanıyorum.
Buyurun. Evet arkadaşlar, kekimiz geldi. Çayımız da hazır. Şöyle Muhittin Bey de kokusunu çekiyor.
Oh. Pek güzel koktu. Bir de şey üstünün deseni çok güzel olmuş. Aynı şey e, resim çalışması gibi oldu.
Evet. Aynen öyle oldu, evet.
Nasıl olmuş?
Resim üstü deseni çok güzel olmuş.
Gerçekten harika olmuş.
Resim çalışması gibi.
Aynen.
Goya goya ressam. Aslında bunu çerçeveledim. <laughs> Asalım.
Kes de ben kes de ben.
Gerçekten güzel olmuş ha.
Ne, ben niye kesiyorum? Kesmemiş.
Allah aşkına
Resim gitti sanat eseri.
Evet arkadaşlar.
Sanat eserini çek.
Çok güzel olmuş.
Bari yiyeceğiz. Ne edelim şimdi?
Eyvah.
Şöyle gördüğünüz gibi
Oo, kekerlik oldu.
mükemmel bir kek arkadaşlar.
Mükemmel. Evet, sanat eseri gitti.
Evet.
Bak şöyle bak. Ne güzel kesiyor.
E, kesmeden nasıl yiyeceğim bunu?
Arkadaşlar yemin ederim kokusu çok harika geldi. Bilmiyorum gerisini. Daha tat, tadıma bakmadım ama.
Gerisini biraz sonra bakarız. Altında çoğu bir kere altına da bakalım. Altını yaktıysa. Ah, iyi iyi iyi.
Şöyle bak.
Güzel oturmuş altı da iyi.
Bak görüyor musun?
Evet arkadaşlar şöyle ben size
Oo, of, duman
Bak bak
göstereyim.
duman.
bak.
Şöyle harika.
Vay. Neli kek şimdi bu?
Bu kakaolu cevizli.
Kakaolu cevizli kek.
Kakaolu cevizli kek.
Bunu hale yaptı bak.
Ben çayları dökeyim mi?
Bak ne güzel
Hmm.
Çayları döküyorum.
olmuş esnafta. Altı falan nasıl güzel değil mi?
Evet şöyle bakın arkadaşlar altına
Çayları.
Sıcak diye tutamıyor.
yanması manması yok gerçekten.
Şey sıcak diye tutamıyorum. Şey sıcak ya.
Çok güzel.
Açık mı?
Ama ben şeker için
Tamam.
Bak şimdi çevirmeyin.
<clears throat> Evet arkadaşlar şöyle
Altı ne çok güzel.
Güzel olmuş, güzel olmuş.
harika harika.
Ellerinize sağlık.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Hmm.
Buyurun Muhittin.
Eyvallah ablacığım, sağ olasın.
Metin nasıl görünüyor?
Çayımızı da koyuyoruz.
Benden iyi gözüküyor.
Koysana biraz dem kız.
<laughs> Sen
Demli bu demli.
Şöyle.
ya açık koy dediler.
Öyle mi
Benden iyi gözüküyor.
Benim oğlan açık içiyormuş. Ben de açık koydum hepsini.
Gayet güzel, evet.
Onu açık koysan kendi ona şey.
Gerçekten yani şey üstünün şeyi hoşuma gitti ya.
Olsun dedim.
Sanki şey hani res, ressam resim yapmış, sanatını yansıtmış.
Gerçekten olmuş mu ya?
Ama harika görünüyor değil mi
Çok güzel oldu esnaf.
Şimdi iyi olmuş dersem
Muhittin Bey?
Esnaftan çok güzel oldu bak şöyle.
şımarırsın, onu ses etmesen. Güzel olmuş gerçekten.
Evet, gerçekten çok güzel olmuş yani.
Hayır şey görünüşü güzel.
Ben
Hı hı.
Aferin,
görünüşü
Görünüşü güzel.
aferin bana.
harika yani. Bir de şey de e, kokusu harika geliyor.
Aynen.
Hani tadına bakmayınca da onun ta şeyine bir şey demiyoruz.
Dur senin yerine ben bir bakayım şöyle.
Tam bir şey
Dur neredeydi? Dur çatalım vardı benim ya.
Çatal ya da eline
Çatal abi eline yesene.
Elimizden yiyeceğiz.
yiyeceksin esnaf tabii.
Şöyle doğal doğal ol.
Neyse hadi kibarla bırakıverelim.
Dur.
Bence de doğal ol.
Elimizden yiyiverelim dur.
Kibarlaşma o eline yiyeceksin
Şuradan kulağından alayım.
Al sen şuradan bir çay al.
ha.
Doğal ol. İlhan abiye de alıver.
Oo.
güzel.
Ya.
Hı.
Otur sen de şuraya otur.
Kıtır kıtır.
Ben de oraya mı oturayım?
Çok güzel.
Otur oraya.
Vallahi çok güzel.
Güzel esnaf.
Evet arkadaşlar.
Şimdi hakkını vereceğim yani. Yalan konuşmam.
Hakkını vereceğim. Afiyet olsun.
Ama ben sana dedim.
Yapmış.
Bu kek güzel olacak dedim yani. Şey hani anlattım biraz önce.
Yok. Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Kurabiye, kek, bilmem ne bunları güzel, gayet güzel yapar.
Bir dahakine de kurabiye yaparız. Tuzlu kurabiye.
Tuzlu kurabiye iyi, o da olur.
Yaparız.
Yaparız. Onu da biz de yaparız. Hadi.
Evet.
Gel şöyle koyayım bakayım.
Dur biz şurada. İlhan abi var. Onu oraya koysana sen.
Onlar da biz yiyoruz, onlar da biz yiyoruz.
Onlar da onunla yesin canım. Allah Allah.
Allah Allah. Adam önünden aldı.
Vallahi.
Bakın Allah.
Evet arkadaşlar Muhittin'in uyaklığını görüyorsun. Ben önümden aldı parçayı, o da bir tarafa getirdi.
Yapacak bir şey yok. Her, herkes gözünü açsın.
Gari e, ben de bir şey yapmam lazım.
Buyurun misafirler.
Ha, gözünüzü açın yani.
<laughs> Yok da.
Öyle demeyeceksin bak. Buyurun misafirler gözünüzü açın bizimkiler diyeceksin.
E, biz tamam da biz yani
O gözünü açıyordu ama sen kaptın.
Yapacak bir şey yok. Elini kimin hızlıysa kafanın önünde kalacak bu hayat.
Ay, hakikaten güzel olmuş ya.
Bu şöyle alacağım.
Eline sağlık.
Hmm.
<clears throat> Eline sağlık. Gerçekten mükemmel olmuş.
Afiyet olsun. Ben kek yemezdim. Hakikaten.
Eline sağlık, çok güzel.
Herkesin
Kendi yapar da kendi yemez.
herkesin eline sağlık.
Sen de yapalım. Sen de boşsun peçete.
Allah'ım bu muhabbetimizi bozmasın.
Amin. Amin.
Yüce Rabbim bize e, izin versin ki
Önce sağlık versin.
aynen
Sağlık verdiği müddetçe gönülle bir yerde her zaman
biz de işte elimizden ne gelirse şey gelirse onlar işte yapıp
tabii ki.
Lezzetli güzel olmuş.
göstermeye devam ederiz.
Allah sağlık verdiği müddetçe hep beraberiz artık bir aile gibi.
Hep beraber bu yolda ilerleriz.
Şuradan, şu daha güzel.
İnşallah. Erdinç aç kalma sen de ye, oradan çekim yaparken. Ha.
O yiyor zaten. <laughs>
Dıkı dıkı haber dıkı dıkı.
Şey, o öteki oğlanı da versin.
Vallahi yiyor.
İstersen.
Ben canım sıkmıyorsa ben onu götür.
Bizim var. Geri gider diye uğraşıyor.
<laughs> Bizim yüzümüzde dışarıda çıkmıyor.
Önü bir kere mutfağa girerse tamam.
Giriş o giriş diyor ha.
Hmm.
Benim oğlan da öyledir. Girer kendi kafasına göre yapar.
Ders yapıyor herhalde. On bir arada müsaade verdim. Ondan sonra oyun oynayacak.
Araba.
Evet arkadaşlar, burada videomuzu sonlandırıyoruz. Herkese hayırlı uzun ömürler diliyoruz. Bizleri izlemeye, takip etmeye devam edin. Kanalımıza abone olun. Biz sizlerle bir yola çıktık.
Evet.
İnşallah bu yolda hep beraber yürürüz.
İnşallah.
Tabii ki sizlerin desteğiyle bu yolda yürüyeceğiz.
Destek şart. Destek olmadan yürümek yok.
Evet, ben artık sözü Muhittin Bey'e bırakıyorum.
Allah razı olsun. Güzel misafir ettin İlhan Bey. Yedik içtik. Allah artırsın sofrayı İlhan kaldırsın deyip bu işi burada kapatalım.
Estağfurullah. Gayrı ona da şey yapacağız.
<laughs> Yapacak bir şey yok. <laughs> Mis misafiriz biz yani sonuçta.
Tabii her şeye karşılıklı değil mi?
Tabii ki.
Olsun canım.
<laughs> Biz de öyle derler.
<laughs>
Yedik içtik Allah artırsın sofrayı <laughs> ev sahibi kaldırsın.
Ev sahibi kalsın. Evet, aynen.
Hadi bize eyvallah diyecek.
Doğru, doğru da bir söz.
Tabii ki. Her atasözü doğru bir sözdür. Herkese hayırlı akşamlar dileriz. Bizi izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederiz. Siz bizim bir ailemizsiniz. Bizi destek olmaya devam edin. Desteğiniz oldukça biz de sizinle her zaman yanınızda oluruz. Allah'ın izniyle. Hayırlı akşamlar dileriz. Allah'a emanet olun. Sevgiler, saygılar hepinize.
Hadi, ne dersin? Ne demek istersin?
İyi akşamlar. <laughs> Sağ olun izlediğiniz.
O da biraz alışık değil tutuk.
İyi akşamlar dileriz herkese.
Senin de ellerine sağlık.
Eline
Afiyet
Emeğin geçti.
sağlık.
Hakkını helal et.
olsun, afiyet olsun, helal olsun.
Allah razı olsun. Yük olduk.
Estağfurullah, ne demek?
Ya biz size geliyoruz, siz bize geliyoruz gayrı.
Kesenize bereket. Allah hacı sofrası olsun.
Biz beraberiz yani
Biz
Beraber.
burada.
Allah razı olsun hepinizden.
Can Dostlar kanalımız.
Can, evet. Kanalımızın ismi Can Dostlar.
E, buradan yani yola çıkacaksınız arkadaşlar. Biz ezelden yani çocukluktan beri Muhittin Bey'le arkadaşız.
Aynen. Ya arkadaşlıktan ziyade biz bir aile gibiyiz yani.
Onun için
Bir abi, bir kardeş gibiyiz yani.
aynen kanalımızda onun için e, Can Dostlar koyduk.
Aynen.
Onu düşündük, onu taşındık.
E, bilmiyorum bizim için
Uygun olarak onu bulduk.
evet ama güzel de bir şey oldu. Çünkü biz de e, bayağı bize yani aşağı yukarı bir kırk sene bir mevzumuz var.
Tabii ki. Tabii ki. Şimdi şöyle, e, her şeyde bir nasip kısmet vardır derken e, bir de bir şey hani başlangıcı yaparken adını düzgün bir şekilde koyacaksın ki düzgün bir şekilde gitsin. Yani can dost demek sadece ikimizin arasında değil.
Evet.
Yani bizi izleyen herkes de biz can dost olmak amaçlı.
Evet.
Anladım. Doğal olarak, yalan dolan olmadan, kimseyi kandırmadan, hazırlık <laughs> yapmadan, her şey gayet açık yani.
Şu bizde e, şeyimiz yok.
Görüyorsunuz, yediğimiz içtiğimiz de ortada. Ha. Yani önceden hani prova yapıp da gelip de buralarda, mesela biz şimdi buraları temizleyip karşınıza geçip diyebilirdik.
Bizim her şeyimiz doğal zaten. Yok yok. Arkadaşlar biz şimdi şöyle yapıyoruz mesela. E, Muhittin Bey'le bizim aramızda bir aşağı yukarı e, mahalle olarak yani iki üç mahalle var.
Evet. Aynen.
Yani bir beş on dakikalık bir mesafemiz var.
Evet, aynen.
E, onun için birbirimize işte bizim benim eşim de çalıştığı için e, fazla bir şey edemiyoruz ama Muhittin Bey'le biz her zaman beraberiz.
Evet. Onlarla işte yani pazar, pazartesi birlikte oluyoruz.
Evet.
Mümkün olduğu kadar.
Neticede yani biz e, Muhittin'in kapısını çalarız. Gideriz içeri. Orada ne olursa yeriz içeriz.
Tabii ki, tabii ki, tabii. Allah ne verdiyse.
Muhittin Bey bize gelir. E, ne varsa ne yoksa yeriz içeriz. E, biz de yani bir aile e, kavramında bir insanız. Zaten biz de eskiye dayanaklı dostuz, arkadaşız. E, diyeceklerimiz bu kadar.
Her şey ortada.
Her şey ortada.
<laughs> Her şey ortada.
Aynen öyle.
Dünya malı dünyada kalır. Yenilen içilenin hesabı olmaz.
Aynen. Ya bizim için güzel bir dostluklar kazanmak, güzel bir arkadaş şeyler kazanmak, e, Türkiye, e, yurt dışı, e, herkesi bekliyoruz.
Bitti. En güzel. Ha. Aynen.
Herkesin başımız üstünde yerimiz var.
Tabii ki, tabii. Ha, gelemeyenler de olur. Mesela buradan bir istedikleri bir şeyler olur. Göndeririz de. Hiç sıkıntı değil.
Ya mutlaka biz yani bir aile olduk artık yani.
Tabii ki.
Çünkü her akşam biz onların evindeyiz.
Can dost. Can dost.
Yani.
Can dost olduk.
Onun için e, yani diyecek başka bir şey yok.
Evet. Can dostlarımıza sahip çıkın diyoruz.
Mutlaka abone olsunlar.
Burada videoyu da sonlandıralım. Arkadaşlarımızı fazla <laughs> uzatmayalım.
Evet.
Can Dostlar kanalımıza üye olun. Bize destek verin. Beğeni de yaparsanız seviniriz.
Evet arkadaşlar, herkese hayırlı akşamlar diliyoruz.
Hayırlı akşamlar.
Saygılar, sevgiler sunuyoruz.
Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar.
Teşekkür ediyoruz.